Selamlar. Bugün e, Death Sentence zorluğunda Diamond Store yapıyoruz. Yanımda Nux Bey var. E, grind map'i, kolay bir grind map'i, stealth bir grind map'i. Tabi isterseniz loud da yapabilirsiniz ama ben stealth de daha kolay olduğu için stealth yapmayı tercih ediyorum. Assetlerden Body Bags'i açıyoruz. Expert Driver'a gerek yok, o birazcık loud için. Load up böyle, crew setup böyle. Bunu zaten şeyde ya videonun başında ya da şeyde gösteririm. Şu an gösteririm. Neyse, direkt geçiyorum. Burada küçük bir şanssızlık olabiliyor kamera odasıyla alakalı. Bakalım olmuş mu?
Get into the store. Watch the civilians. Watch the cameras and get it done.
Olmadıysa direkt başlayacağım. Eğer kamera varsa yüzde yüz vardır diye düşünüyorum. Trolleme ben oyun tamamdır. Burada kalsan ben hemen hallediyorum. Şimdi burada yapacağımız iş, biriniz maskeye takıyorsunuz eğer iki kişi yapıyorsanız.
About time I get my payday.
Tek kişi yapıyorsanız maskenizi burada takıyorsunuz. Burayı loopluyorsunuz. Pick lockluyorsunuz. Bura açıldıktan sonra Judge Shotgun almamızın sebebini göstereceğim zaten. Burada Judge Shotgun'ınız olduğu için buradaki guard'ı buraya uçuruyorsunuz. Ve pager'lıyorsunuz.
You guys seen Hellboy? Great fucking movie. They really should do a third one.
Şimdi burada siviller gelip geçiyor. Siviller gelip geçtiği için Judge Shotgun'la burada uçurabiliyorsunuz buraya.
Got it.
İsterseniz buradan body bag deyip body bag'i buraya atabilirsiniz ama Judge Shotgun daha iyi. Keycard'ı koyacağımız yer burada. Tamam, bu aklımızda kalsın. Şimdi etrafta siviller yokken şu hazır buradan geliyor. Bunu arkadan geçeceğiz. Tamam. Bu gidince buraya geçeceğim direkt. Tamamdır. Buraya geliyorsunuz. Burayı e, pick lockluyorsunuz. Şimdi üç tane guard var içeride. Üçünü de öldürüyoruz. Üçünü de pager'lıyoruz. Bunu öldürdüm direkt. Neden derseniz aşağı E C M rushlayarak gireceğiz birazdan.
You guys want to grab some beers after the shift ends?
Geliyor mu?
Wait, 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 wait.
Sen direkt öldürsün.
Okay, I'm good.
Tamam.
Yeah.
Onu paket, onu paketle gerekiyor. Tamamdır. Buraya da atabilirdin aslında. Neyse, önemli değil. Şimdi ee, keycard. Tamam, sen de tak onu. Okey.
Geldiklerini öldürmemizin sebebi E C M rush atarak aşağı ineceğiz. Çünkü aşağıda çok sivil var. Hepsini kelepçelememiz gerekiyor. Kelepçeleyemediğimiz kadarını da öldüreceğiz. Çünkü riske almak istemiyorum. Dikkat et. Sen, sen içeride kal. Şu merdivenden bak hatta. Tamam, onu at arkaya. Şu merdivenden bakalım geliyor mu? Gelince şey yaparız. Burada drill var. Ee, burada olabiliyor. Kamera odasında olabiliyor. Bir de şu Ferrari Store'da var. Drill'ler toplamda. Onlar da artı. Burada da şey var. Gördüğünüz gibi. Bunu alamıyorum galiba. Aynen. Bu maske tamam. Geliyor guard. Ben uçuracağım guard'ı. Sen pager'larsın. Ya da en kötü tamam, geliyor buraya. Okey, sen de.
No, no, all good, Control.
Burada onda gözüküyor olabilir.
All good. I just dropped me sandwich and, and freaked out a bit.
Bu klasik ragdoll problemi bir tık.
Sorry.
Serverlarla alakalı. Şimdi üç tane pager yapıldı zaten.
Body bag case right here.
Ee, dördüncü gelecek birazdan. Onu da öldürdükten sonra E C M rush, e, E C M rush yaparak direkt halledeceğiz her şeyi. Alarm çalmıyor. Ee, ama E C M atmamızın sebebi aşağıdakileri kontrol etmek birazcık zor. Aşağıdakilerin kontrolünü, e, sağlamak zor olduğundan dolayı E C M atıp telefonla aramamalarını sağlıyoruz. Ve kaçmamalarını sağlıyoruz. Öyle. Ha, gardı aşağıda mı hallederiz diyorsun? Mantıklı, bence de öyle yapalım. Atıyorum ben. Koydum direkt. Okey.
Camera, watch it.
Şimdi burada herkese kendinizi gösterin.
On the fucking ground. On the fucking ground.
Gardı vurun direkt.
The fucking ground, man, and stay
On the ground.
İlk öndekiler olmak üzere.
put, yeah?
Buradakileri de kelepçeliyorsunuz seriden.
Get down.
Olabildiğince kelepçeleyin hepsini.
Fucking move.
Olabildiğinizi.
Come with me.
Stay down.
Tamam. Senin bitti mi?
I didn't say move.
Tamam. Buradakileri de öldürüyoruz. İki tane falan artacak. Tamamdır. Şimdi sen, e, diğerini page'le.
Follow. Come with me.
Onu yere yatır.
Follow me.
Dur ben yatırayım onu. Sen page'la.
Uh, hello.
Tamamdır.
Yeah, uh, you all good over there?
Şurayı da ben bir kontrol edeyim. Ee, keycard'ı taktım mı diye emin olacağım. Tamamdır. Evet, artık kırabiliriz. Eğer o kartı takmazsak bu camları kırdığımız anda alarm çalacak. O yüzden
Stay still. I didn't say move.
bunlara dikkat edin.
Go away. Uh, I could be move or the fucking Grim Reaper himself.
Çok seri bir şekilde toplanabilirleri hemen halledeceğiz. Burada yaklaşık on sekiz tane. Her seferinde on sekiz tane olması lazım. Burada böyle jewelry çıkıyor.
I didn't say move.
Bunların hepsini şey yapacağız. Kara kadar taşıyacağız. <clears throat>
Security cam over there.
Evet, şimdi görünüyorum ben. Bu geçsin hanımefendi.
Security camera over there.
Buraları da açıyorsunuz, evet. Az önce yanlışlıkla açtım. Buraları açarak F'ye basma artık. Ses geliyor. Problem yok. Onu öldürelim direkt. Şöyle ben bu tarafa doğru uçurayım.
They're gonna come down harder on us if you kill civilians.
Tamamdır. Ee, sivil öldürmekten çekinmeyin. Zaten iki kişi olduğunuz için daha fazla cable tie olduğundan dolayı çok daha fazla e, para gelecektir. Eğer tek kişi yapsaydım şu an bu soygunu altı yüz kırk bine yakın bir artışım olacaktı. Ama iki kişi yapıyoruz, daha fazla olacak. Neyse. Dediğim gibi bu buradaki küçük kasaları açın. Onlardan da küçük bir meblağ olsa yine para geliyor.
Stay away from the camera. Stay back. Camera.
Evet. Bunu buraya koydum. Tamamdır. Bu büyükleri en son alacağım. Şimdi ben drill'i takmaya gidiyorum. Sen onları hallet. Drill buradaydı. Burada artık cam kırma problemi olmadığı için istediğiniz kadar cam kırabilirsiniz.
Drill. They'll hear it and get suspicious.
Bunu böyle buraya uçuracağım.
There's no advantage in shooting civilians.
Bunu body bag'liyorum.
Stay pro, man.
Sonra buraya gidiyorum. Buradaki sahibi vuruyorum. Buradaki gözükmüyor.
They're gonna come down harder on us if you kill civilians.
Bunu buraya atıyorum ve buraya drillimi takıyorum. Burada da drill oluyor.
Keep your head down.
Make sure no one else gets near the drill.
Ve bunu da açabiliyorsunuz.
They don't even need line of sight. They'll get suspicious just from the noise.
Tamamdır. Ee, şimdilik içeride daha kaldı mı?
Stay down.
Sanırım kalmamış. Kontrol edelim. Buralar tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam. Evet, şimdi bu driller arkada olurken biz bunları transportlamaya başlayalım seri bir şekilde.
Stay down.
Maşallah. Git hallet onu.
Get down.
Drillerin bir problemi yok.
There's no advantage in shooting civilians.
O drill'i ben halletmeye gideceğim.
Stay pro, man.
Sen transportlamaya devam et. O drill'i ben hallediyorum. Evet, az önce sivilin önünden geçtim. Görmedi. Güzel A I. Ah. Tamamdır. Üstteki de bozuldu. Hemen seri bir şekilde juke'layacağım. Arkasından geçiyorum. O hallederken bunu buraya fırlatıyorum. Görmesinde problem yok dediğim gibi. Buradan içeriye doğru fırlatayım.
They're gonna come down harder on us if you kill civilians.
Ee, neredeydik? Evet, buradan devam ediyoruz. Seri bir şekilde. Böyle.
İki kişiyseniz yaklaşık bir on dakikalık bir süreç içerisinde hepsi bitiyor. Tek kişiyseniz maksimum on altı dakika diye düşünüyorum. Tabi yavaşsanız yirmi dakikaya kadar ulaşabilir. Şimdi bir tane daha drill oldu. O hazır onları oradan taşırken ben bunları da fırlatıyorum. Burada başka kalmadı. Buradan seri bir şekilde kırıp tamam, yan taraftaymış. Hemen şöyle dınk, tamamdır. Gelip bunu hemen restart diyorum. <sighs> Evet, bunu da hallettik. Başka kaldı mı? Bir içeriği kontrol etsene, ben de bunları atayım. Hem de o sırada şey yaparsın. Drill'i tamir edersin.
That's the stuff. Keep going.
Şimdi önceden dediğim gibi on sekiz tane çanta fırlatacağız buraya. Burada böyle çantaları fırlatarak basketbol skill'lerinizi de test edebilirsiniz. Oradaki o sivili nerede?
Civilians can do a lot of good for you as long as you got them under control.
Bunu restart diyorum. Evet. Hepsini attın mı? Tamamdır. Üst kattaki drillimizi şimdi bir kontrol edelim. Ne çıkmış içinden. Tabii bitmesine az kalmış galiba. Ne kadar? Evet, tam geldiğimizde bitti. dokuz bin yedi yüz elli. Fena değil. Evet, bu arada demeyi unuttum. Birden fazla kişiyseniz bu A T M'leri açabiliyorsunuz E C M Jammer'la. Ee, oradaki Shinobi Tree'sini fulllememizin sebebi zaten bu. Ve evet, bazı yerlerde bu taraflara doğru daha çok birden fazla oluyor. üç yüz doksan K mı geldi? Tamamdır, gayet iyi. Bu taraflarda normalde bu map'te iki tane falan bankamatik oluyor. İkinciyi bulmaya çalışacağım. Şanslıysanız üç tane oluyor. Evet, yokmuş. Şanssızı bir tane var. Neyse. E, buradaki drill de açıldı. E, bunun içinden de dokuz bin yedi yüz elli çıktı. Şimdi evet, on dakikaya yakın demiştik. on dakikada bitti neredeyse. Şimdi gelecek fiyata bakalım.
Gotta give it to you. You all know your sh-
Evet.
That's how the Pros do it. Awesome work, gentlemen.
Şurada hemen serileyelim burayı bir tık. Instant cash fena değil. Evet. yedi yüz yirmi sekiz bin. Duo'ysanız yedi yüz yirmi sekiz bin. üç kişiyseniz daha fazla, dört kişiyseniz daha fazla diyebilirim. Evet. Bu kadardı. Payday'e geçelim. Kartlarımızı seçelim. Umarım kutu çıkar içerisinden. Videoyu da kutuyla beraber bitiririz. E, şanssızız. E, video güzel bir dropla bitti aslında.
Oo.
Neyse. E, küçük bir grind map'i stealth için. E, tek başınıza yapabileceğiniz kolay bir map. Tabi e, hard grind map'i var bir tane de loud. Onu bir göstereyim size. Vlad'ın da aynen. Santa's Workshop olması lazım. Bu map'te loud yapıyorsunuz. Tek gün istediğiniz süre kadar yapabiliyorsunuz. Emin değilim. İstediğiniz süre kadar olması lazım. Sonuna, e, sonu yok galiba. İstediğiniz süre kadar yapıyorsunuz. Çok sağlam para kaldırılıyor buradan. Loud olduğu için. Şu an tek başıma girişmek istemedim Efe ile. Çünkü bu birazcık zor olduğundan dolayı. Neyse. Eğer bunu da isterseniz bir sonraki Payday, Build vesaire How to Do serisinde bunu da çekeceğim. Aklınızda dursun. Yorumlarınızı belli etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.